Playoff mücadelesi veren Zonguldak Kömürspor İstanbul'da İskenderunspor'la karşılaştı. Büyük çekişmeye sahne olan maçın altmış birinci dakikasında penaltıdan yediği golle kaybeden Zonguldak Kömürspor haftayı puansız kapattı. Kırmızı Grup'ta yirmi beşinci hafta maç sonuçları ve oluşan son puan durumu şöyle. Karacabey Belediyespor A Ş bir, bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü sıfır, İskenderunspor A Ş bir, Zonguldak Kömürspor A Ş sıfır, Serik Belediyespor bir, Sarıyer iki, Kastamonu Spor iki, Pazarspor sıfır, Kırşehir Futbol Kulübü iki, Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz iki, Kocaeli Spor üç, Uşakspor A Ş sıfır, Vanspor Futbol Kulübü bir, Kırklareli Spor sıfır, Etimesgut Belediyespor iki, Fethiye Spor üç, Ankara Demirspor üç, Balıkesir Spor bir. Puan durumu: birinci Kocaeli Spor elli dört puan, ikinci Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz kırk altı puan, üçüncü İskenderunspor A Ş kırk altı puan, dördüncü Vanspor Futbol Kulübü kırk altı puan, beşinci Teco Karacabey Belediyespor kırk beş puan, altıncı Ankara Demirspor kırk üç puan, yedinci bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü kırk üç puan, sekizinci Zonguldak Kömürspor otuz yedi puan, dokuzuncu Serik Belediyespor otuz iki puan, onuncu Kırklareli Spor otuz puan, on birinci Sarıyer yirmi yedi puan, on ikinci Fethiye Spor yirmi yedi puan, on üçüncü Kırşehir Futbol Spor Kulübü yirmi altı puan, on dördüncü Etimesgut Belediyespor yirmi altı puan, on beşinci Kastamonu Spor yirmi altı puan, on altıncı Adıyaman Futbol Kulübü yirmi üç puan, on yedinci Uşakspor yirmi puan, on sekizinci Diyarbakırspor on beş puan, on dokuzuncu Balıkesirspor on beş puan, yirminci Pazarspor on bir puan.